Sokak toplayıcıları Türkiye'nin gerçeği, çok ciddi bir işlevi yerine getiriyorlar. Zor bir iş yapıyorlar ve biz de zaman zaman sizlerle buluşturuyoruz. Bir dernekleri var. Sevgili Recep kardeşimiz, onu da zaman zaman ekranlara, yayınlara alıyoruz ve sorunlarını anlatıyorlar. Bir kimlik kazanmak istiyorlar. Biz yokmuşuz gibi davranmayın çünkü biz bu sıfır atık sisteminin, geri dönüşüm sisteminin arılarıyız, karıncalarıyız, işçileriyiz diyorlar. Ve bir statü kazanmak istiyorlar ve bununla ilgili yapılan çalışmaları takip ediyorlar. Kilis'te bu yapılmış. Kilis'te sokak toplayıcıları, atık toplayıcıları kayıt altına alınmış. Son derece örnek bir proje. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'nca UNDP tarafından 2019 yılında başlatılan Sıfır Atık Projesi kapsamında, Emine Erdoğan'ın da himayesinde devam eden proje kapsamında Kilis'te atık toplayıcılar kayıt altına alındı. 200 atık toplayıcı kayıt altına alındı. Kendilerine iş yelekleri ve puan yüklü kartlar verildi. Yani artık bakın bir takım hijyen şeyleri de var. Yelekler var, kartlar var, puanları var. Çöp konteynerlarından geri kazanılabilir atıkları toplayıp belediyenin atık merkezine getiriyor sokak toplayıcıları ve bunun karşılığında hijyen malzemesi ve para alıyorlar. Sıfır Atık Projesi Saha Koordinatörü Murat Akbaş anlatıyor. Kilis Belediyesi'ne Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın mevzuatına en uygun, en iyi atık getirme merkezi kurduklarını söyledi. Kamu kurumlarına ve bütün sokaklara geri dönüşüm atıklarının toplanması için konteyner dağıtıldığını söyledi. Ve yine 7500 haneye teşvik kartı dağıttıklarını, bu kartlar aracılığıyla vatandaşların ambalaj atıklarını atık toplama merkezlerine getirdikleri zaman kartlarına puan yükleneceğini söyledi. Yani teşvik sistemi Kilis'te başlamış durumda. Bu arada asıl konumuz olan atık toplayıcılarıyla ilgili de kayıt dışı atık ambalaj toplamanın önüne geçmek istediklerini vurguladı Akbaş ve sıfır atık sisteminde atık toplayıcıları diye bir olguyla karşı karşıyayız. Kilis Belediyesi ile bu projede sokak toplayıcılarını sisteme dahil ettik. Artık atık toplayıcıları da kayıt dışı olarak çalışmıyorlar. Belediye ile işbirliği dahilinde kendileri de belediyenin bir çalışanı gibi atıkları topluyorlar. Kendileri de karşılarında bir gelir elde ediyorlar. Ve özellikle hijyen malzemesi, yelek ve çalışırken kullanacakları ekipman gibi onlara destek de sağlıyoruz diyorlar. Kilis'ten son derece örnek bir çalışma. Hem geri kazanım anlamında hem vatandaşların teşvik edilmesi anlamında hem de sokak toplayıcıları için 200 sokak toplayıcısının kayıt altına alınması ve işte daha önceden de söylendiği, istendiği gibi bir kimlik kazanması Kilis'te gerçekleşmiş olmuş. Umarız tüm Türkiye'ye bu şekilde yayılır. Çünkü sistemin çok önemli parçaları, zincirin önemli halkaları sokak toplayıcıları.